Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün evdeki malzemelerle yemek yapıyorum. Zaten evde olması nasıl yapacağız değil mi malzemeleri? Bugünkü menümüzde ne var? Yaklaşık 4 haftadan beri çekmecemde duran ve yapmadığım tam buğday şöyle bir makarna var. Tabii bir saat önce çıkardım bunu. Şöyle bir köftemiz var ve ardından dümenden de bir salata yaparız. Şimdi yavaştan şu makarnanın suyu bir koyalım. Çok bir şey yok aslında ama hani sırf video olsun diye çekiyorum şu anda. Bu arada spordan sonra da protein tozumu içmeyi unuttum. Onu da bir içeyim. Tamam kanka, en çok spor yapan sensin.
Çok şükür yarabbim.
Şimdi ocağın altını yaktık. Şunu şöyle koyalım. Makarnamın da şöyle yarısını yapacağım. Şöyle açalım şunu. Şu kadarı bir 4 hafta daha dursun. Şöyle karıştıralım. Bu bir olsun. Ondan sonra köftemizi kızartırız. Arkada da softbox var. Bu arada telefondan buradan hani şeye bakıyorum, kameranın açısından nasıl çıkıyor diye. Şimdi bir salata yapalım ufaktan. Önce marullarımızı yıkayalım. Marul, domates, salatalık. Video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz aşağıya. Hiç öyle estetik kesmeymiş, işte şuymuş, hiç uğraşamam. Yani zaten elimi kesmeden yaparsam şöyle keselim. Domates çürümüş mü ya? Neyse bir şey olmaz. Şöyle bir daha keselim. Tamam. Şu hijyen desen var, elleri daha yeni yıkadım bu arada. Hızlı hızlı şöyle. Şöyle keselim bunları da. İnce ince. Çoban salatası mı dersiniz? Akdeniz salatası, adına ne koyarsanız koyun. Bundan sonra videoları çoğaltacağım çünkü 35 bin lira para verdik bu kameraya. Parasını bir yerde çıkarmak lazım değil mi? Şaka. Yani seviyorum ben bu video yapmayı, editlemeyi, paylaşmayı. İlerleyen zamanlarda aklımda birkaç tane güzel video fikri var. Onları da güzel bir şekilde hallederiz yani. Işık da bu arada inşallah karanlık çıkmıyordur yani. Bu arada makarna oldu. Şimdi bunu bir süzelim. Burada da az bir şöyle peynir var. <laughs> Bunu da en son işte köftenin üstüne rendelerim. Böyle bir video çekiyorum ama bilmiyorum, hoşuma giderse paylaşırım. Editlerken görürüz artık orasını. Sen niye oraya gösteriyorsun ki? Bu kameraya da var, alışamadım ha. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Ha, bunu bunların üstüne bir atayım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala çok sıcak ve yanıyorum yani gerçekten. Kendinize iyi bakın. Çok kısa bir video oldu biliyorum. Ama tabii bunlar bir deneme, bir başlangıç. Görüşmek üzere. Bay bay. Takipte kalın. Yeni videolar çok yakında gelecek.